De.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber bir video daha çekeceğiz. Ee, yanımda Mina Look kanalının sahibi var.
Evet arkadaşlar, e, Lugesya T V kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Reklam zamanı geçti şimdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, ben aslında oyuna para yatıramıyorum. O yüzden de e, bu arada arkadan sesler gelebilir çünkü A A V M'deyiz.
Saat kaç?
Ve birazdan sinema <laughs> olacak.
Saat kaç? Saat kaç?
Tamam, saat on beş sıfır altı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar birlikte e, ayıcık alacağız bir tane. İnşallah bana uyku ayıcığı çıkar ve o uyku ayıcığı... Ne oldu?
Sinemaya bak.
Neyse işte o uyku ayıcığı da parlak olur diyorum. O olmazsa da benden ne çıkabilir? <laughs> Ya ne yapıyorsun?
Amin. <laughs>
Tamam, o zaman hadi be- beraber alalım bakalım. Şimdi yaptık arkadaşlar. E, burada şey var. sıfır nokta doksan dokuz T L'ye geliyor indirimle. Benim işte Google bakiyesinde üç T L bakalım, doğrula diyoruz.
Saat on beş sıfır yedi.
İşleniyor, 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 işleniyor. Ee, hayır teşekkürler, tamam dedik. Evet arkadaşlar, ödeme başarılı oldu.
Elmaslar lütfen. Pet pot elmaslar.
Geldi mi? Gelmedi. Ha, geldi arkadaşlar, sonunda geldi. Şimdi bakıyoruz, gelir. Ya... <laughs>
Aç, çabuk aç.
Elmas da yapmak istemiyorum, o yüzden reklamları izleyeceğim arkadaşlar, üzgünüm. Evet arkadaşlar, küçük bir aradan sonra e, devam ediyoruz. Dediğimiz üzere beraber reklamları izledik. Hadi bakalım, şimdi açmak istiyorum. İnşallah ve inşallah, ıkına ıkına söylüyorum bunu bu arada.
otuz beş dakika kaldı.
İnşallah e, uyku ayıcı çıkar ve o uyku ayıcı da parlak olur. Amin diyorum, amin diyorum ve amin diyorum.
Amin.
<laughs> Evet, devam ediyoruz. Şimdi aça basıyorum. üç, iki, bir.
Delirme.
Kız neşesi. Şimdi evet, açıyoruz, açıyoruz. Açtık. Uyku ayıcı çıktı. İnşallah parlak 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 çıkar. Amin.
Obur mu?
<laughs> Obur çıktı.
Senin tam tersin.
Ya.
Bir dakika gösterir misin petlerine?
Uyku ayıcık çıktı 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 çıktı.
Bordo boyacından binek mi var sende?
Ben bilmiyor muydun? Evet, bunu da mavi tırtılımızı da geliştirelim.
Benden aldığın mavi tırtıllar seni geri gün geri tırmalar.
<laughs> İnşallah ve inşallah şey olur arkadaşlar.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Ben bunu e, şey yapacağım. <laughs> Ben bunu bir <laughs>
Bir şeye bakacağım. Ay, petlerini göster. Saat geliyor saat.
Neyse evet arkadaşlar, ben bunu beşinci seviye yaptıktan sonra tekrardan. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum. İnşallah e, parlak olanı çıkar. Çünkü ben parlak olan benim rüyam. İstediğim, en çok istediğim şey o.
Kolumu bir salarsan şahane olacak.
<laughs> Tamam. Çünkü kolunu sarar, sararsa Salarsam kaç <laughs> kaçacaksın.
Sarmıştın. Ben de salmanı istedim.
Neyse tamam, hadi bakalım. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama inşallah parlak çıkar çünkü benim Allah korusun.
İnşallah çıkmaz. Çünkü parlak labubun var.
Hayır, alakası yok. Ee, inşallah çıkar çünkü gerçekten rüyam diyebilirim sizlere. Hadi o zaman açalım.
Bu taraftan.
Hadi bakalım, bak. Bak çıkacak mı, çıkacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elmaslar gitti.
Hayır ya. Üf, lanet olsun.
Lanet okuma seni buluvermiyor.
Ya uyku ayıcı boş beleş bir şey oldu bu ya. Öf.
Mısır yok.
Boş oldu, beleş oldu. Bilmem ne oldu ya.
Mısır yok Ayşe, mısır yok.
<laughs> Öf, almak istiyorum.
Önüne bak, yok mısır.
Neyse o, o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada.